Uyumuş çocuğu al diyecektim Ecrin'e. Şimdi ben gidiyorum çocuğu almaya. Artık böyle gidivereceğim. Hay Allah, ne güzel alacağım diyordu, uyumuş. Anahtarımı aldım. Bir de bakalım cüzdanımı alayım da şimdi market ister bu. Koştur koştur gideyim. Çocuğum kapıda beklemesin. Yavaşım kapıda beklemesin. Ay, kar topları nasıl güzel açmış. Hemen ben ablası götürecek diye bakıyorum. Ablası da uyumuş, çocuk okuldan gelince tabii yorulmuş. Uyuyakalmış. Hemen gideyim alayım çocuğumu. <coughs> Feridun olsaydı aldırırdım, ne güzel. Sallanıyor mu arkadaşlar kamera? Burada parkımız yakın. Okula giderken hiç size çekim yapmadım ya. Şimdi yapayım dedim. Hızlı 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 hızlı. Sizlerle birlikte alalım. Şuraya. Hay Allah. Koşarken biraz. Böyle camimiz de yakın. Marketimiz de hemen şurada yan tarafta. Okulumuz da hemen onun yanında. Yerimiz güzel yani. Şöyle şu karşısı okul oluyor. Şöyle şurası okul arkadaşlar. Market şurada, hemen kapatmak zorundayım şimdi. Memoş'u aldım arkadaşlar. <laughs> Her zamanki gibi. Olmazsa olmaz markete girdi. Ne aldın? Göster bakalım takipçilere. Ben çantalarını, dosyasını, suluğunu aldım şöyle. Olala mı aldın anneciğim? Olala istedi, sufle. Bir de ablasıyla ikisine Alpella'nın çikolatasından aldım.
Tabii.
Kendime de aldım da benimkini kendi cebime koydum. Ben çünkü onu kahveyle içmeyi düşünüyorum. İşlerim bitince keyif yapayım şöyle.
Ama.
Başka birine yapıyor. Kuzey de kalmış, onu da ablası aldı değil mi?
Evet, biz onu
Kız kardeşimin çocuğunu da bırakacaktım. O da aynı sınıftalar.
Onu bırakmaya çalıştık ama Niye su geldi.
He. Sonra ablası geldi aldı onu değil mi? Neyse biz eve geçelim, orada görüşürüz bakalım.
Anne başka zaman Kuzeyler bize gelse.
Başka zaman. Bir de kaşığı var.
Evet.
O biraz ısıtılıyor yalnız şeyde.
Biliyorum.
Isıtıyorsun onu ki çikolata erisin diye. Babası yatmış kalkmış gitmiş. Öylece örtüler orada duruyor.
Ay birazcık şurasını ben toparlayayım arkadaşlar. Bu zamana kadar toparlardım ama. Şöyle alayım hemen kahvemi. Bakalım dökmeden alabilecek miyim? Size çekim yaparken bir yandan da dökme ihtimali yüksek. Balkona oturayım. Kahvemi içeyim. Balkona oturayım arkadaşlar. Kahvemi içeyim size. Bir kapanış yapayım. Bugünkü videomuzu da ben burada kapatayım. Efendim anneciğim.
Sana biraz sonra götürelim.
Tamam, birazdan geliyorum.
Neredesin değil ödevler.
Tamam, geliyorum. Şöyle bir akşam kahvaltısı hazırladık çocuklarla arkadaşlar. Eşim işte olduğu için çocuklarla da böyle ana yemek yapmadık. Aparatif bir şeyler hazırladık. Şöyle bir patates salatası yaptım. Karışık. İçerisine de nar ekşisi. Nar ekşisini çok sevdiğim için bolca kattım. Şöyle yumurta haşladık. Kahvaltı tarzı bir şeyler yaptık. Dediğim gibi ana yemek yapmadık. Çocuklar çok fazla ana yemek sevmedikleri için kahvaltıyı daha çok seveceklerini düşündüm. Geçen gün almış olduğum milföylerden şöyle çıtır börek yaptım. Çıtır çıtır patatesli ve dereotlu. Şöyle hepsinden ayarladım ve bize afiyet olsun. Saat 9 oldu. Biz akşam yemeği yiyeceğiz. Hadi oturun çocuklarım. Sen de otur Ecrin. Hadi bize afiyet olsun bakalım. Şöyle ben annemin bana geçen haftalardan getirmiş olduğu yeşillikler vardı. Ve bir de dolapta lor vardı. Şöyle lorlu yeşillikli. Ben yeşilliği çok seviyorum. Yeşillik hastasıyım biliyorsunuz. Şöyle dereotlu, ıspanaklı, lorlu yazdan hazırlamış olduğum yufkalarım vardı. Onları hemen kızartıyorum arkadaşlar. Şöyle Meva Asel'le ikimize kızartıyorum. Dün akşam da börek yapmıştım. Çocuklar çok sevdi. Dün akşam ama şey böreği, milföy hamurundan börek hazırlamıştım. O yüzden çocuklar seviyor diye de böyle şeyleri yapmaya çalışıyorum. Böyle bakalım. Sizlere de bir kameramı açayım dedim. Videomuzun devamında bakalım neler gelecek. Hep birlikte görelim. Pişirdik Meva Asel'le, bize bunlar yeter ama bir tane daha pişireceğim. Efendim, çay mı içeceksin?
Evet, bir de o
Akşam üzeri yatak odama girdim. Şu yolluklar gözüme çarpıyordu ne zamandan beri. Artık yıkanması gerekiyor. Yavaştan dedim bir yerden başlayayım artık yaz temizliklerine. Hava da bugün güzel. Yarın da izin günüm. Dedim yarın izinliyken de bunları kurutur yayarım.
Şöyle çevirdim arkasını arkadaşlar. Bir de size ne göstereceğim. Bakın bugün burasını temizlemişler. Herhalde buraya yeni bina yapılacak. Bilmiyorum. Apartman yapılacak herhalde. Böyle bugün burasını temizlemişler. Birkaç yıldan beri yapılacak deniliyor ama bir icraat yok yani şu ana kadar. Herhalde bu yaz yapılır mı bilmiyorum. Şöyle size doğanın güzelliğini, yeşilliğini mis gibi böyle seyretmesi, kuş sesleri eşliğinde şu yatak odamın balkonundan size şehirdeki evimin manzarasından <laughs> küçük kareler alayım dedim. Bakın o ablamız hala soba yakıyor. Demek ki biraz soğuk herhalde, bilmiyorum. Aslında soğuk değil ama tabii üşüyor olabilirler, bilemeyeceğim. Şöyle buraya da su tutayım arkadaşlar tekrardan. Bir de şurada bahçemdeki marullara su tutayım. Onları da bir tekrar bir sulayayım. Marullara da şuradan su tutalım. Baklalar dökmüş, artık pişirsek bile olacak yani. Ama işte bizimkiler çok fazla sevmiyor. Gerçi kızartması güzel olur. Kızartması güzel olur. Böyle bakalım. Canlar, halılarımı yıkadım. Şöyle yavaştan başlayayım dedim. Mis gibi tertemiz. Şöyle yavaş yavaş sereyim. Şimdi bir süpürge tutacağım arkadaşlar.
Öyle. Video açılışı olsun dedim. Videomuzun devamında yine ne çekersem görüşürüz bakalım.
Ecrin tatlı yapıyorum.
Evet, Ecrin tatlı yaptıktan sonra şimdi yemek yapımına geçti arkadaşlar. Gitti BİM'den. Evet, tırnaklarını da ister istemez çekiyorum. Ne onlar? Porselen.
Protez.
<laughs> Allah'ım. Hiç sevmediğim şeyler başımda bitiyor arkadaşlar. Ben önceden diyordum ay mesela işte insanlar saçını mavi boyatıyor, yeşil boyatıyor, ne alaka falan derken benim kız bir ara saçının yarı yerini mavi boyattı böyle. Yani mavi attırdı. Yani büyük konuşmamak lazımmış. Oo, bir de pasta yaptı arkadaşlar.
Altın Kedi dili altı.
Bir de pasta yaptı. Kedi dili pasta mı ne bu?
Kedi dilli muhallebili bir tatlı işte.
Çok güzel görünüyor.
Üstünde çikolata sosu var.
Ben arka balkonda şey yaparken salçayı da çıkarsana, soğana katalım. Ben arka balkonda halı yıkarken o arada Ecrin Su pasta yapmış. Okuldan gelirken BİM'e uğramış, kedi dili almış, iki kutu süt almış. Başka ne aldın? Puding?
Çikolata sos, krem şanti.
Çikolata sos da mı aldın?
Hı hı.
Öyle kutuda.
Üstündeki çikolata sosu.
Aa, şu salçayı atsana.
Kutuda değil.
Sonra tekrar BİM'e gitti, üşenmedi. Bu defa da tavuk aldı. Tavuk yemek istedi çocuklar. Şöyle baget almış gelmiş. Ha, salçasını da kat. Dökme, dökmeden kat. Ecrin Su yemek de yapıyorsun maşallah ama biraz daha dikkatli böyle dökmeden yaparsak. Tuzunu da atalım. İnmeye yakında kekik atacağız. Bu patatesleri doğramayayım mı?
Hayır ya.
Ben de patatesli severim böyle içinde. Lezzetli oluyor. Biraz daha kat. Ya neden o kadar az katıyorsun?
Ortalarına ortalarına katıyorum.
Hayır, biraz renk kat.
Anne. Bak tutamayacağım.
Çek elimle kamerayı tutuyor mu Ecrin'cim? Hadi sen birazcık su getir bana. <laughs> O nasıl tuzak? <laughs> Tırnaklarını göreyim.
Tırnaklarım da
Tırnaklarımla tuz at bakayım yemeğe. <laughs> Hayır, bir de ben şey derdim işte, onu anlatacaktım ya, yarım kaldı. <laughs> Uzun tırnaklı birinin yaptığı yemeğe ben hayatta yemem tatlıyı derdim. Ha, başımda bitti işte.
Bir şey alamıyorum.
Hiç sevmem uzun tırnağı da. Ay midem bulandı. Ya başımda bitti işte. Güzellik okuyor Ecrin Su.
Gel bak benim kapıyı.
Güzellik okulunda da hep böyle protez tırnak. İşte başka neler yapıyorsunuz kızım?
Saç boyası, cilt bakımı.
He, bu akşam benim saçlarımı da Ecrin Su boyadı bu arada. İşten geldim bir de saç boyattım.
Güzel boyadım.
Neyi doğradın?
Çok güzel boyadım.
Allah.
Ha, çok güzel boyadın canım. Yarısına sürmemişim. <laughs>
Benim kariyerim mahvedildi.
Kendim boyasaydım diyorum daha iyi boyardım, emin ol. <laughs> Öyle canlar, bizde durumlar. Babamız işte, biz kendi kendimize böyle yemek yapacağız. Mevoş ne istiyorsun aşkım?
Sıkıldım ya.
Ne yapalım senin sıkılmana?
Ben de yapmak. Ne yapalım?
Bak. Benim ablam
Ablası bak çocuk ödev yapacağım diye deliriyor.
Benim ablam olsa ablam.
Çocuğa oturup ödev yaptıracak insan.
Hayır, başka şansı yok çünkü ödev.
Tüm çocuk hayır seviyor seviyor. Sen ona gösterir misin Ecrin?
Anne bilmiyorum bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Kıt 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 yazıyor.
Kardeşin başarılı olma yolunda çocuk çabalıyor, içinden geliyor. Ama oturup göstermiyorsun çocuğa.
Anne.
Ben çalışıyorum, ablası çalıştıracak çocuğu ya.
Kırt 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 yazıyor.
O ne demekmiş öyle?
Ne bileyim ben.
Olsun, sen ona git bir kafa yor, sen onu çözersin.
Ben bir bok anladığım yok.
Sen ona bir kafa yor, sen onu çözersin anneciğim.
Kapa kamerayı. Bir bok bildiğim yok. Bilemiyor o zaman.
Bak ne diyeceğim? Hayır hayır. Bak sen git. <laughs> Hayır bir de gelip ayağımın altına giriyorsun ya. Resmen aranıyorsun yani. Bizim akşam halleri. Yalnız mutfağın diğer tarafını hiç görmeyin arkadaşlar. Sabah bulaşıkları bile yemişler. Hepsi duruyor. Sonra Ecrin Su'nun tatlı yaparken çıkardığı bulaşığı zaten anlatamam. Görmeniz lazım ama gösteremeyeceğim şu anda. Buraları bir toparlayacağım. Al şunu. Git koy odana. Bunlar çöp arkadaşlar bakın. Peyniri yemişler, tatlılar, tuzlular işte böyle. Bak saç boyasını bile buraya atmış. Akşamdan babasının yediği çekirdekler. Yani daha size neyi göstereyim ben? Ha bak saç boyası. Bunlar tencereler böyle. Buralar toplanacak. Ha gösterdim arkadaşlar. Şunları akşam ben yıkamıştım. Gündüz işteydim. Burayı da böyle halletmişler. Daha öyle bitiyor mu? Hayır bitmiyor. Burası da var. <laughs> Feridun dün akşam ekmek almayı unutmuş. Ona biraz telefonda diyorum ki sana diyorum biraz arkandan diyorum söylendim diyorum. Bugün de aramış. Bugün diyor ekmek aldım. Bugün diyor bana söylenmezsin diyor. Bir şey demezsin diyor. Sabah kahvaltı etmişler şöyle. Ne bulursa onu yiyorlar artık kendi kendine. Ne istiyorsun? Hı?
Bari şunu karıştır.
Karıştırmak istemez annem bunu. Bu kaynayacak şimdi. Ama patatesli seviyorum işte ben de bunu iki tanecik doğrasaydım. İlla o patates o tavuğa girecek. Kapat.
Neyi kapatayım?
Ablana şöyle kaynasın bakalım da. Akşam yemeği yiyeceğiz. Saat 9 oldu. Açlıktan bayılacağım birazdan.
Anne ablam.
Daha yemek pişecek de yenecek.
Ben ablam bunu kullanmayı bilmiyor.
Ve ben daha süpürge yapacağım. Ablan onu kullanmayı bilmiyor da nasıl kullandı ya? Şöyle yemeğimiz pişmeye devam ediyordu arkadaşlar. O sürede ben hemen yemeğimizin içine şu kekikten katmak istiyorum. Kekiği bu et yemeklerine bir tek ben mi yakıştırıyorum? Siz de eğer et yemeklerinizde kekik kullanıyorsanız yorumlara yazın bakalım kimler kekik kullanıyormuş. Acaba et yemeklerinde mutlaka kullanıyorum. Diyorum ki bir tek ben mi kullanıyorum? Hep kullanıyorum yani, seviyorum da. Şöyle biraz da pul biber katayım canlar. Bu da biraz acı. Meva da yiyebilir mi bilemedim şu anda. Az katayım. Bayağı bir acı gerçi. Az katsam da.
Şöyle. Yavaş yavaş pişsin yemeğimiz. Birazcık da tuz katalım. Ecrin az kattı galiba tuzunu. Şöyle tuzunu da attım. Tekrar kaynamaya bırakıyorum. Haydi bakalım güzelce piş. Ne kadar güzel olmuş Ecrin. Al bakayım yavaş ye. Ben daha yemek yemedim. Tatlı getirdiniz daha. Bunlar yediler arkadaşlar. Ben daha etlerimi bir tanesini yedim.
Anne çok güzel.
Çok güzel de ben yemeğimi yemedim. Bir bekleseydiniz hani. Ne bu aceleniz?
Bir.
Bakayım.
Hiç kremasını almadım.
Çok çok güzel. Mük.
Ay, güzel olmuş gerçekten. Harika. Babanıza da bırakın. O pek kremalı şeyler sevmiyor ama. Bu böyle yeniyormuş arkadaşlar. Tabağa konulmuyormuş.
Evet, koyulmaz.
Ecrin 10 puan tam puan veriyorum. Gerçekten süper olmuş. Gerçekten ya, bu tarifi ben de istiyorum.
Tamam.
Ecrin'in arkadaşı var. Havva isminde. Arkadaşından aldı tarifi değil mi Ecrin? Arkadaşından mı aldın?
Birlikte yaptık.
He.
Görüntülü.
Görüntülü aramış, beraber yapmışlar. Ay, gerçekten güzel olmuş.
Benim puanım 21.
Dediğiniz kadar varmış.
Yani çok.
Hı hı. İyi bakalım. Hadi kapatıyorum kameramı. Ecrin çok mutlu. Şu an gratis'e gidiyorum diye. <laughs> Atma onu oraya. Oraya çöp atılmıyor. Çöp orada. Şu an görse izin vermez çekme. Açılır açılır. Biraz daha uğraş açılır. Neyse bakalım. Bizimkiler.
Bana sushi alacakmış belki.
Bulabilirsin mi?
He. Bir denizlerse. Öyle. Yani o kadar.
Sukushi ne ya? Bir aydan beri. Sukushi, sukushi bakalım neymiş o sukuşu.
Böyle basıyorum ya.
Sukushi yani su kuşu anlamında mı?
Su kuşu bak. Nasıl biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Bak hani dün falan filan biz yan yana mı gittik, ne yaptık? İşte o zaman
Kimde gördün?
Kuzeylerde biz markete gittik ya, ben market istedim ya.
Neyse arkadaşlar, bugün çok işim var.
O zaman.
Meva'yı yıkayacağım hafta sonu bugün. 4'ten sonra da arkadaşa kahve içmeye gideceğim. Yazdım ona şimdi. Gel yazmış o da. Bulaşıkları toplayacağım. Süpürge yapacağım. Meva'yı yıkayacağım. Sonra ablası gelince Meva'yı parka götürecek. Gidiyorlar mı? Ecrin çok mutlu yalnız. Yeter ki Ecrin'i gratis'e götürün. Babayı aldığı gibi babasını, şimdi beni kandıramıyor ya. Geçen beni soktu gratis'e. Bir iki bir şey alacağım dedi. 1000 lira, 1200 lira falan para ödedik. Yani gratis'e girdi mi çıkartamıyorum çocuğu. Ondan sonra şimdi artık bana demiyor, babaya diyor. Babasını anlaşmışlar hemen babayla. Şimdi babasıyla gidiyorlar.
Şeker de amma kötüymüş.
Hadi geç içeri sen. Geç içeri sen. Sana duş aldıracağım. Neyse ben videomuzu burada kapatayım arkadaşlar. Şimdi şey yapacağım. Şu çiçekleri sulayacağım. Hemen bakın çiçekler ne hale gelmiş. Şunu da bir arkadaşıma götüreceğim. Bakalım iş arkadaşıma. Ay çok güzel olmuş. Ya da şunu mu götürsem? Ay bu da çok güzel olmuş. Neyse bakalım, ya da şunu da götürebilirim. Bakacağız bakalım. Çiçekleri sulayayım. Biraz işlerim var. Şuna falan su vermem gerekiyor. Buraları toparlayayım. Videomu ayarlayıp sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Canlar. Videomuzun devamında görüşürüz bakalım. Az önce ne güzel oynadın sen öyle.
Hayır, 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 hayır.
Gel şöyle kalk. O şapkayı tak. O şapkayı tak başına, yürü.
Ya ya. Benim işim hiç.
Şapkayı. Ya şapkayı tak, hava sıcak, sen niye takmıyorsun o şapkayı? Çabuk şapkayı takmanı bekliyorum. Merdiven sildim. Betül Hanım, merdivenleri güzel silmiş miyim?
Evet, eline sağlık.
Nereye gidiyorsun?
Gezmeye.
İsa abi bir gün de evde durmuyor bu. Bunu salma çok sokağa.
İnternet değiştireceğiz.
İsa abi de mi gelecek?
Ay be o kahve.
Bastır bastır hadi. Bir kerecik oynayıver kız.
Ya,
Ama sen söyleyeceksin. Onu açınca telefonu.
Bastır bastır.
Sen söyleyeceksin.
Ayağını çekme. Bastır, bastır. Ya. Bastır, bastır, bastır.
O şarkı yeni mi çıkmış?
Ya dün Pınar söylüyordu bana da.
He.
Onun için Pınar'da dinledim. Ben de böyle videoda hikayemde paylaştım da. Bastır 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 bastır. <laughs> Beni rezil edecek.
Yalnız İsa abi çok sinir. İsa abi çok sinir oluyor ama. Damat gibi giyinmiş. Ya böyle nereye gidiyor?
Kahve içiyorum ya.
Kahveye böyle mi gidilir?
Ya gece.
Hemen tişörtü giyersin gidersin.
Üşüyorum ben.
Ben de düğüne falan gidiyorum sandım.
Hayır.
Üşüyorum ben mi?
Sen şimdi bu şey mi da? Cumartesi diyeceksin. Cumartesi
Ha, önceki izin günüme döndü.
Ne yapacaksın olsun ya?
Önceden cumartesiydi.
Bunu şey yapsana kılıf alsana tübele.
He?
Tübele kılıf alsana kılıcı göre. Tübele kılıf alsana tübele.
Telefonu değiştireceğim de ondan kılıf alınmıyor.
Ha.
Telefon değişmeyi bekliyor da ondan kılıf alınmıyor.
Ha. Bir tane uzun 1 lira verdi. O şeydeki adam bir telefoncu var ya. 1 lira verdi bana.
Kılıfı mı?
Ha. Mandalı değil mesela. Mandalı bağlamış ha.
<laughs> Mandalı birisi şuraya takmış herhalde. Ay sen misin o?
Oğlum muhtar sen sen muhtar.
Bak muhtara bak, muhtara bak.
Dedikodu, sabahtan beri dedikodu.
Abi gel gel gördünüz mü?
Ben de diyorum Betül abla herhalde bu gelen.
Gördüm.
Yok yok o gidiyor.
Gel gördüm.
Hayırlı işler.
Allah razı olsun. Allah kolay gelsin.
Hafif. Hadi bastır bastır.
Hayır hayır.
Senin ağzına okudum. Demir. Edemez. Gidiyor mu? Şapkayı niye takmadın? Çok yakışıyordu sana şapka.
Yok.
Yok gidiyor kapıya.
Ama kocan damat gibi giydirmiş, bunu bu kadar süsleme. Kahveye böyle mi gidilir Betül abla? Bak, kendi kendine şarkı söylüyor. Merdivenleri iyi silmiş miyim?
Ellerine kollarına sağlık.
Beğendin mi?
Çok güzel. Takipte kalın, sevimle kalın.
Silemezsem sana sildireceğim bir de.
Takipte kalın, sevimle kalın.
Hadi güle güle, iyi gezmeler.
Sevim acı kırp Allah şey yaparlar.
He?
Kırp acı.
Ha, tamam. İzle, yorum at tamam mı videoya?
Tamam.
Hadi güle güle.
Ayaklarımı çekme ayaklarımı.
Enerjik kadın. Manzarayı aldırayım. Bugün şimdi eve gidince videomu ayarlayacağım da. Şöyle videoma bir kahve içiyoruz arkadaşlar şöyle. <laughs> Bugün izinliyiz. Kahvemizi içelim bakalım. Öyle. Canlarım, bugün ben kendime vakit ayırdım ve izin günümde arkadaşlarımla buluştum. Onların evine kahve içmeye gittim. Şöyle eve geldim ve çocuklar magnolia tatlısı istediler. Onlara magnolia tatlısı yapacağım ve sonucu da sizlerle paylaşacağım. Hatta shorts videosu çekeceğim şimdi şeyden önce de.
Yani shorts videosu çekeceğim için size çekim yapamayacağım. Şöyle bunun için bisküvi, bir adet yumurta, şöyle margarin ve un, süt kullanacağım. O şekilde.